Geçmiş olsun bu arada. Çok
Öncelikle tekrar geçmiş
Allah
teşekkür ederim.
olsun.
Siz
razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
iyisiniz.
Sağ olsun bizimle eğleniyorlar ya <laughs> vallahi yani bizi e, kimsesiz gördüler, bizi herhalde güçsüz gördüler, bizi yalnız gördüler.
İyi, sağ ol. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
E, eğlenme, eğleniyorlar bakalım nereye kadar.
Evet, maalesef.
Bakalım hele hayırlısı, her şeyin hayırlısı.
Çıkması
Çünkü
Tabii eninde sonunda çıkacak.
önemli.
zaten biz eminiz, biz değil.
Fakat uygulama çok yanlış. Yani yapılan işlem gerçekten
Ger gerçek kimse illaki meydana çıkacak, başka
Evet, öyle.
e, vicdanın, ahlakın, insanlığın kabul edemeyeceği
şans yok.
Doğrudur.
bir durum.
Doğrudur, evet.
E,
Hadi onun dışında ama emin olmadıkları halde bu kadar alıp
evet işte büyük bir
Evet,
tutmaları.
haksızlık.
delil yok, ellerinde
Evet.
Yani bu haksızlık
hiçbir şey yok.
Aynen işte bu zulümdür tabii ki de.
ve zulümdür. Gerçekten büyük bir zulüm.
Biz her zaman diyor yani bu yani ne bileyim bu
Ha, ha.
Aynen öyle.
bir şeydir yani bir işkence, bir e, kölelik.
Aynen.
Yani insanı adamı olmayınca böyle yaparlar.
Evet.
Hadi bir de iyilik yapıyorsun yani.
Allah kimseyi sahipsiz bırakmasın.
Onun karşılığında iyiliğin karşılığı
Evet, evet, aynen.
Şubat'ın
budur yani.
Polis, ambulans hep aranıyor.
üçünde, olay Şubat'ın üçünde oluyor.
Maalesef karşılığı bu yani.
Şubat'ın üçünde olay oluyor. Mart'ın ikisinde bizi bırakıyorlar. Delil, deliller geliyor tertemiz, bizi bırakıyorlar Mart'ın ikisinde.
Kriminal sonuçları temiz.
Haziran'ın sonunda bize, e, Haziran sonuna kadar bize imzayı devam ettirdiler. Avukat geldi.
Evet.
Bir, yani Haziran sonuna kadar iki ay boyunca
İmza.
Evet, evet.
sürekli imzaya gidip geldiniz.
Üç ay.
E,
Tam üç buçuk aya yakın.
Üç ay, üç buçuk ay.
düne kadar da beratımız devam,
Mart, Nisan, Mayıs,
E,
devam ediyor.
Haziran,
Berat verilmişiz.
gerekçe niye hani suçsuz olduğunuz ortada, gerekçe niye, niye imza
üç buçuk ay.
Olduğu halde işte demek istediğim o. Yani e, suçsuzuz, bırakılmışız, suçlu meydanda yakalanmış içeride ama halen de e,
Savcı. Hepsi.
İmza atmayı?
imzaya devam ediyor. İmza bitirdiler, imzayı bitirdiler. Halen e, incelemeye devam ediyorsun. Neyi inceliyorsun? Ne, neyin neyisini inceliyorsun anlamadım. Bu yine meydana çıkmış. Her şey meydanda.
Aynen.
Bizimle ilgi alakamız, masum olduğumuz meydanda.
Hayır.
Halen de devam ediyor.
Sizin dosyayı inceleyeceğini öbürleri
Hoş geldiniz.
Hoş gördük canım.
incelesin.
Hoş geldiniz.
Evet.
Evet, hoş gördük.
İncelemesi gereken hoş bulduk, merhaba.
Sağ ol. Sağ ol. Çok geçmiş olsun
Geçmiş olsun.
Ben, oğlum Ozan, oğlum Şahin.
tekrar size de. Şimdi Ozan sen miydin?
Ozan.
Ozan senle konuştuk.
Evet, benim. Evet.
Sen?
Şahin.
Şahin, Şahin, evet.
Bir küçüğü.
Memnun oldum.
He, işimizde çeken o.
İşkence çeken bu, işkence yapılan bu.
Ee, en çok üçünüz aldınız değil mi?
He. E, üçümüz içerideyiz yani. Üçümüz, evet.
Ha, üçünüz içerideydiniz değil mi?
Aldılar.
Evet.
Evet.
Evet, üçümüz de içerideyiz.
Evet.
Korkuluk olduğu için emniyetlidir diye oraya sığındık o eve.
Ha, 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 evet, evet.
Yani oturulacak bir yer değildi.
Aynı an mecbur orada.
Bak bir haftadır buraya taşındık tekrar.
Evet, evet, evet.
Çünkü güvenimiz yok yani can güvenliğimiz yok.
Evet, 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 evet.
Hayır,
İki katı yani.
Çift katlı olan var.
şimdi şöyle bir durum. Elimiz kolumuz bağlı. Kimse çalışamıyoruz.
Evet, evet.
Bir yere gidemiyoruz. E, imza atmaya gidiyoruz.
Çünkü mahkum görünüyorlar.
Bir yere uzaklara gidemiyorsun. Ha, haftada bir gün imza atmak zorundayız yani.
Evet, evet, evet. Haftada bir gün mü diyor?
Haftada bir gün imza atıyoruz.
Bir gün.
Ben
Evet.
E,
korkuyorum, yalnız içeride kalamıyorum.
e, bir yere gidemiyoruz. Şimdi işe gitsek içeride tek başına kalıyor.
Evet. Bak.
Şey.
Biz de Demokratik Alevi Derneği olarak bu olayı duyduk.
Adresleri burada.
Aileyi ziyarete geldik.
Fevzi Paşa Bulvarı, No on dört.
Birebir onlardan dinledik. Gerçekten çok e, zulüm yaşanmış. E, bu zulüm hep vardı ve devam ediyor. Bir de inançlar üzerinde, kimlik üzerinde bu tür baskılar daha çok uygulanıyor. Biz bunu kınıyoruz. E, Alevilere de çağrımızdır. E, bu tür şeylerde birlik olalım. Beraber e, bir basın açıklaması mı olur, ne olur, beraber hareket edelim. Bu tür konularda biz biraz dernek, e, Alevi kurumları olarak biraz kopuz ama en azından bu tür e, e, durumlarda birleşip bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Zaten anlatırken tüylerim diken diken oldu yani hani e, baktığın zaman gerçekten hem inanç hem kimlik üzerinden gidilmiş yani hani ortada bir şey yokken bir suçu zorla dayatıp kabul ettirmek bu hani insan dışı bir şeydir yani. Kabul edilemez yani. Hala da ortada bir suç yok. Hala cep telefonları verilmiyor. Daha e, imz, e, suçları olmadığı halde tahliye edilmişler ama imza devam etmiş. Gözaltı süresi şey olmuş da işte iki gün önce e, beraat kararı verilmiş.
Berat.
Ona rağmen hala bu sefer cep telefonları e, ellerinde incelemede diyorlar. Hani kaç ay oldu hala incelenmedi mi? Hani ne arıyorlar? Onu merak ediyoruz. Dediğim gibi işte daha çok inanç ve kimlik üzerinden gidiliyor. Kend, ötekileştiriyor kendinden olmayan, eğer benden değilsen bu durumu yaşayacaksın diyor kısacası.